I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlere yine iki tane snipe taktiği göstereceğim. Bu sefer iki tane olacak. Birinci taktikle başlayalım. Birinci taktik 85 taktiği. Bu Avrupa yazıyoruz. 85. Mevkiler böyle. Şuraya da arkadaşlar isterseniz 50.000 yazın. İsterseniz 45.000 yazın. İsterseniz 50.000 arasında ama ben 50.000 ile 45.000 arasını yazmanızı tavsiye ediyorum. Yani 55.000 biraz çok oluyor. Şöyle aratalım. Arkadaşlar bir şey çıkınca, yani oyuncu çıkınca tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, videodayım diye Kozello'yu kaçırdım. Bakın çok yavaş şey yapıyor. Yani gidiyor. Kozello'yu kaçırdım. Bakalım mesela Kozello'nun değerine. Zaten 70.000 falandır. Ondan dolayı diyorum size 55.000 yapmayın diye. Gördüğünüz gibi 70.000 aynen. 70.000, 45.000. Aradaki fark 25.000. 7.000 oradan satıyorsun. 18.000 coins kârdı mesela. Şöyle 50.000 yapayım. Arkadaşlar bir tane daha gelince tekrar açacağım. Sonra diğer taktiğimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir de Iniesta kaçtı. Ve ben buradan Souza'yı almıştım. Onda bu taktikle aldım Souza'yı. Şimdi diğer taktiğimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer taktiğimize geçeceğiz. Şimdi bu taktikte evet, Pedro Leon kaçmış. Tam zamanında. Arkadaşlar bu taktikte hızlı olmak çok önemli değil. Mesela bu Pedro Leon 5 dakikadır vardı. Ben videoda alayım diye 5 dakikadır vardı. Videoda alayım diye böyle bırakmıştım. Ve kaçmış.
Arkadaşlar işte bu taktikte acele etmeniz önemli değil. Önemli olan yavaş ve dikkatli olmanız. Mesela bu Pedro Leon'un değerine mesela bakarak alın. Hani değerine bakarak. Mesela ben Dzagoev'i aldım arkadaşlar. 140 bin aldım. 168 bine satıyorum. 16 bin oradan gidiyor. 140 bin 168 zaten 30 bin, 16 bin, 14 bin lira kar. Yani hani az kar. O karı daha küçük şeylerden de yapabilirsiniz. Hani bu taktikte çok hızlı olmak önemli değil. Ama GONALONS, GONALONS. Aldık Gonalos'u. İnşallah iyi bir fiyat almışızdır. Kona yazdık. 200. Ve arkadaşlar videoda inanılmaz bir snipe daha yaptık. Oh shit. Abi yalnız snipe manyak, yemin ediyorum arkadaşlar, nasıl buldum be. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 330K'ya gidiyor. 330K. Biz bunu 320'ye koyarız. 205 aldık. 320, 115 bin kar. 30 bin de oradan %10'luk pazarın etkisiyle gidiyor. 70 bin lira. Ve Gonalos'u da satıyoruz. Kaçtı? 320 bin. 320 bin aynen. 319 bin. Evet arkadaşlar, videoda da inanılmaz bir snipe yaptım. Ve aynısını arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Brahim'i de yaptım. Bunu da 200 bine aldım. 325 bine satıyorum. Ve Dzagoev işte arkadaşlar, gene dikkatli olun siz. Mesela anında aldım gördüğünüz gibi GONALONS'u ama siz gene de dikkatli olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.